Bugün sizlerle Tower of Hell oynayacağız. Bakın adamımı da değiştirdim. Çok güzel yaptım. Boynumu oyunu uzattım. Oo, çok zormuş be. He, onlara değmeyeceksin herhalde. Şimdi anladım. Şöyle değmeden geçeceğiz. Ha, abi ya. Yapamadım. Ha! Ya. Zıpla. Hayır abi. Olmuyor arkadaşlar. Bayağı bir zor. Pro Tower. Nasıl bir şeymiş bu? He, Pro Tower of Hell. Prolusu bu. Gir şöyle. Bütün Tower of Hell'ler aynı zaten. Şöyle. Ana he, tamam, onlara değmeyeceğiz arkadaşlar. He, şuraya gidelim. Tamam. Oğlum sarmaşık gibi. Ya da labirent arkadaşlar. Ha dur, şuradan gidebiliriz. Heh, tamam. Şey yaptım. Çok şey zıplıyoruz bir de arkadaşlar. Çok sevmedim o yeri. Oo, kırmızıya kadar çıktım. Kendime güveneceğim hala. Abi dur arkadaşlar, Emir arıyor. Şimdi ona cevap vereceğim. Arkadaşlar aramıştı, neyse reddettim. Videomuza devam edelim diye, çünkü bölmeyelim. Ha. Parkur değişmiş herhalde. Şuradan çıkacağız. Oo, burası kolaymış be. Heh. Şöyle gideceğiz, şöyle gideceğiz, şöyle gideceğiz. Ah. Uy, atladım tamam. Oo, bayağı şey. Çok güzelmiş. Parkur çok güzel. Yanlışlıkla özür dilerim. Annem babam konuştu. Oğlum. Oo, kocamanmış o bir de değdiğimiz. Abi ya. Of.
Yanlışlıkla annem babam konuştu. Konuyu oraya çekmiş. Bakın arkadaşlar, 6 saatimiz var. Yani bu parkurun yenilenmesine. Ya biri ta su yeşiline kadar çıkmış. Şu yandan görebiliyorsunuz. Oğlum asıl bana şey zor geliyor. Dur şöyle gidelim o zaman. Böyle gittin. Oo. Oğlum düşüyordum. Şimdi altından geçtim ha. Aa. Burası biraz sakat dedim ve geçtim. Oğlum! Vallahi artık katlanamayacağım ha bu şeye. Sakat. Oğlum. Düşeceğim. Düşerim. Düşmedim. Oo, oğlum ya. Var ya, orayı nasıl yapmışlarsa çok zor orası. Ah! Şöyle bir düşmeden geçinsem. Zor kısımdan denedim. Lan göktaşlarının üstünde gidiyorsun. Ya abi. Vallahi zor yapmışlar mavi tarafı. Arkadaşlar şu yana bakarsanız biri ta sonlara gitmiş. Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Artık şu parkur vallahi değişsin. Bu neyse. Acayip zor. Zor yandan deneyeceğiz. Kızı takip edeceğiz. Ha lan. Abi oradan tam zıplamak üzereydik ha. Şunun bir değişmesini bekleyelim. Arkadaşlar bu sefer Pro'dan ayrıldım. Nob'a geçtim. Nob'u deneyelim. Ana yine mi aynısı? Abi ya. Of.
Buraya geçemeyeceğiz ki biz. Parkur zor bayağı abi. Oğlum itmeyin. Oğlum. Çıktık. Çıktık. Resmen de çıktık ha. Hayır. Oo, oğlum. Hayır ya abi. Of. Vallahi zor yapmışlar. Şurası sıkıntı değil. Tak tiki tak 2 dakikada geçiyorum. Abi ya. Oğlum geçecektik orayı. Vallahi geçmek üzereydim. Oğlum. Oğlum 2 dakika zıplıyorum ya. Şimdi niye zıplayamıyor? Oğlum. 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 Hayır o. Oraya gelmiştik vallahi. Onun içinden geçtim. Şaşırtıcı. Abi vallahi bu ne ya? Bunu hiç kimse geçemez ki. Şöyle tamam. Oo. Güzel. Çok güzel. Oha. Oo, ben bunu sevmedim. Vallahi bekleyeceğim bunu. Bu sefer Pro'ya geçtim. Burada değişmiş arkadaşlar. Baksanıza. Ah oğlum ya. Oha, kafam resmen oranın içine girse Tower of Hell'e girecektim yani noplusuna. Oo abi bura biraz sakatmış. Allah.
Halım ya. Yer bırakmıyor şunlar. Bekleyelim. Geldi arkadaşlar. Aa, zıplamayı unuttum. Şöyle bir şey yapacağız artık. Geldi, Allah'ım gitti ya. Videoyu şey yaparken. Bekleyelim, bu sefer şey yapmayacağım. Hayır ya. Turuncuyu nasıl geçin? Bir kırmızıya gelmiş. Olmuyor. Lal olsun. Allah'ım gitti yine. Orada bir görünmez blok mu var? Oğlum. Bak bu sefer zıplayacağız bak. Vallahi bak. Unutuyoruz. Al. Oğlum son anda zıpladım ya. Geliyor arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Hayır ya. Geçiyordum. Şuna gireceğim. Artık yeter. Arkadaşlar Pro'ya girdim. Oo, pegmenli pegmenli şeyler çıkmış. Pegman. Oo, oğlum o ne? Bununla zıplanmıyor ki be. Düzgün düzgün yapmış. Vallahi da öyle. Ya dur bir dakika. Diğerine zıplayacaktım. Aa, parkur bitiyor. Oğlum fırlatıyor resmen. O nasıl bir şeyse fırlatıyor. Oğlum. Aa! Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Tower of Hell oynayacaktık sadece. Ama bir dahakinde belki daha ileri gidebiliriz. Hadi o zaman ileri gideceğiz bir dahakinde pes etmeden. Şimdilik like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.